Elon Musk gizli planını ağzından kaçırdı. Kıyamet öncesi dünyadan oraya kaçacaklar. Mars ile ilgili gerçekleştirdiği çalışmalarla adından söz ettirmeye devam eden Elon Musk'tan çok konuşulacak bir itiraf geldi. Elon Musk, kıyamet öncesi yaşanması beklenen nükleer savaşa yönelik tehdidin devam ettiğini belirterek Mars'a gitmek zorunda olduklarını açıkladı. Independent Türkçe'de yer alan habere göre, SpaceX ve Tesla C E O'su Elon Musk'ın Mars'ta gerçekleştirdiği çalışmalar, tüm dünya tarafından merakla takip ediliyor. Elon Musk'ın Mars'ta yaşam için neden bu kadar ısrar ettiğine dair en net açıklama yine kendisinden geldi. Nükleer tehdit devam ediyor. Elon Musk, Mars'a gitmek zorunda olduklarını çünkü kıyamet öncesi yaşanması beklenen nükleer savaşa yönelik tehdidin devam ettiğini dile getirdi. Nükleer Armageddon olarak adlandırılan bu olay, kıyametten önce nükleer savaş anlamına geliyor. Kıyamet öncesi Mars'a yerleşecek. Musk, kıyamet öncesi yaşanması beklenen nükleer savaş nedeniyle Mars'ta yaşam koşullarının sağlanması gerektiğini belirtti. Eğer yaşam koşulları sağlanırsa, bu çalışmaların öncüleri kıyamet öncesinde Mars'a yerleşecek ve yaşamlarına orada devam edecek. İklim krizi, pandemiler ve insan medeniyetini tehdit eden diğer olgulardan söz eden Elon Musk, bu risklerin azaltılması ihtiyacını vurguladı. Teknoloji milyarderine göre bu riskleri azaltmanın en önemli yolu, insanlığı çok gezegenli hale getirmek. Şu anda geçerli bir risk. Tesla'nın sürdürülebilir enerji hamlelerinde yol aldığını vurgulayan Elon Musk, ne kadar hızlı o kadar iyi, dedi ve çünkü dünyada riskler her zaman var. O eski, tanıdık nükleer Armageddon şu anda geçerli risklerden biri, diye ekledi. bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı bilim kurgu filmi Armageddon, insanlığı yok edebilecek güçte bir göktaşı felaketini konu ediyor. Bu nedenle filmin adı, genellikle yok oluş ihtimalini anmak için kullanılıyor. Nükleer Armageddon ne demek? Armageddon, sözcük olarak İbranice'de Megiddo Dağı anlamına gelmektedir. Dini kaynaklara göre dünyanın sonuna doğru olacak olan son savaştır. Kimilerine göre ise büyük bir nükleer savaştır. Kıyamet öncesi yaşanacak olan bu büyük savaş, Mesih ile Deccal arasında olacaktır. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.